Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda otomatik tıklama nasıl indirilir, nasıl bilgisayarınıza kurarsınız, nasıl bilgisayarınıza kurduktan sonra nasıl çalıştırırsınız, onun videosunu teker teker yapacağız arkadaşlar. Bunu yapmamın sebebi de otomatik tıklama programına vermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ederim. Çok fazla talep oldu, çok fazla kişi aldı ama bazı arkadaşlarımız genci olsun, orta yaşlısı olsun, yaşlısı olsun, alan arkadaşlar nasıl kurulacağını, nasıl indirileceğini bilmedikleri için baştan sona bir video çekmeyi uygun gördüm. Şimdi arkadaşlar başlayalım. İlk başta xicatprojeleri@gmail.com'a mail atıyorsunuz. Ufak bir ücret karşılığında ben size bir mail gönderiyorum. Şöyle bir mail gelecek. Otomatik tıklama programı. Bunu mail olarak tıklıyorsunuz. Daha sonra şu şeyle geliyor. Aç diyorsunuz ya da yönlendir diyor. Şuraya tıklıyorsunuz. Sizin karşınıza şöyle bir sayfa gelecek. Şu sayfadan sonra burayı indir diyorsunuz. Yani bakın şurada. Şuraya geliyorsunuz. İndir. İndir deyince yüklemeye hazırlanıyor. Şimdi indirecek. Şöyle de biraz çekelim. Ne tarafa insin? Bunu tıklıyorsunuz. Masaüstü. Şuraya. Daha sonra kaydet. Program indi. Çekelim şöyle. Bakın program burada. Bunu indiriyoruz. Bununla bir işimiz kalmadı. <coughs> Daha sonra sağ tıkla. Dosyaları buraya ayıkla diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Program buraya geldi. Şimdi içinde ne var? Açıyorsunuz. Buradan uydudan çizim yapılacak yazılım. Neymiş? Kare, küçük, tümülüs, tümülüs. Bunları alıyoruz şöyle. Şunları masa üstüne şuraya bir bırakalım. Şöyle yan yana şöyle bırakalım. Burayla işimiz bitti. Daha sonra şunu yedeklemesini yapın ama. Yedekleme yapmazsanız daha sonra silindi mi bir daha da zor alırsınız artık. Yani bulursunuz. Bilgisayarda WinRAR yüklü değilse, yani şu yüklü değilse buradan indirme linkini koymuşum yardımcı olsun diye.
Şimdi daha sonra kur set programını kuruyorsunuz. Mesela çift tıklıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Daha sonra ileri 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 dediğinizde karşınıza şu gelecek. Şunu da şuraya koyalım. Ondan sonra bu programın lisansı bittiği zaman karşınıza 15 gün 20 gün sonra lisans numarası isterse şunu giriyorsunuz. Şu numarayı full oluyor. Şu ikisi de video, yani kesin izleyin demiş, otomatik çizim videosu, yani size verilecek eğitim videosu. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi çok fazla kurulum yaptınız, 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 artık hata vermeye başladı. Ne oldu? Buraya geliyorsunuz. Çok fazla yükleme yapılıyor. Hata veriyorsa bunu yükleyin diyorsunuz. Daha sonra bunu kurun. Bunun da bir videosu var zaten. Şuraya tıkladığınızda bunun videosunu izliyorsunuz. Bu otomatik mouse click programını siliyorsunuz. Tekrardan yüklüyorsunuz. Bu sefer oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani geldiğinizde programı indiriyorsunuz. Alıyorsunuz, bunu buraya aktarıyorsunuz. Daha sonra bunu kuruyorsunuz. Yani işinize yarayacak şunlar. Anlaştık mı arkadaşlar? Bunu kapatalım. Burayla bir işimiz kalmadı. Hatta şunu şuraya da gönderelim. Kafa karışıklığı olmasın. Şimdi ne yapacağız? Burayı çizeceğiz. Geldik. Şunu şöyle biraz kaydıralım. Hatta şöyle yapalım. Geliyorsunuz. Şu şekilde istediğiniz yere tıklıyorsunuz. Load. Buraya küçük tümülüs diyorsunuz. Şöyle bir kaydıralım şuraya. Şuraya geldi veriler. Yani şu veriler buraya geldi. Şöyle dursun. Şunu da şöyle kaydıralım. Daha sonra şöyle. Şunu da şöyle kaydıralım. Şuraya Start dediğinizde otomatik çizim programınız devreye girmiş oluyor arkadaşlar. Bundan sonrasını zaten devam ettirmemize gerek yok. Çünkü nasıl yapılacağını biliyorsunuz. İşlemlerin hangi tarafa gideceğini biliyorsunuz. Videoyu da çok da uzun tutmak da istemiyorum. Bunu sadece bilgi amaçlı eğitim videosu olarak paylaşmak istedim. İsteyen olursa videonun altında mail adresim yazıyor. Oradan isteyen mail atabilir. İşlemleri bu şekilde daha kolay yapabilirsiniz.
Çizimimiz bu şekilde nizami oluyor. Bu şekilde yaptığınızda hiçbir şekilde mouse'unuzu kıpırdatmayın arkadaşlar. Daha sonra geldik. Atsız yol. Bunu da şöyle yapalım. Okey diyelim. Şöyle şöyle yaptığınızda şöyle bir büyütelim. Baktığınızda nizami şekilde yapmış oluyorsunuz. Tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir çizim oldu. Bunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Dediğim gibi arkadaşlar, sadece çalışmamız tümülüs, kare tümülüs, kare, AMK bir de küçük tümülüs. İsteyen arkadaşlar olursa bana mail atsınlar. Ufak bir ücret karşılığında ben bu programı arkadaşlarımıza göndereyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.